Ne oldu şimdi?
Ben sordum gerçekten oradan hiçbir şey alamadınız.
Hoş geldiniz kankalar. Ne habersiniz?
Biz aldık aşkım, su var mıymış?
Şimdi marketteyiz şu an. Kendimize bir şeyler alacağız. Daha sonrasında şelaleye gideceğiz. Şelaleden sonra da Alas Harum. O Luwak kedisinin boku.
Gel lan su.
Bundan kahveleri arındırıp sonra onu içiyorlar. İçecekleri Fuze alalım o zaman.
Ben
Ha?
Fuze içecek alalım.
büyük içecek alalım hadi.
Büyük.
Ya büyük alamayız. Bardak yok.
Herkes kendine alsın.
Aynen. Belki <laughs> adam şeyli kalıyor. Belki var.
Kola mı?
Hangisi? Fuze içerim ben.
Ben bunu içeceğim. Bu benim.
Hangisi? Farkı ne? Ben de onu alayım.
Elmalı o şey. Tamam, sana bunu al.
Hesap verme vakti. YouTube.
Nereden izliyoruz?
<laughs> Çılgın bir gezgin aratarak videoyu izleyebilirsiniz kardeşim.
YouTube.
Evet. Abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya like atın şimdiden. Habibiler, Kantalampa'ya geldik.
Böyle şeyle bak.
Emektarlar orada park edilmiş. Gidiyoruz.
Motorumuzu aldık.
Kendimize bir de marketten şuları aldık.
Ben bu arada hala uyanamadım arkadaşlar. Bu arada niye bir günü vardı.
Oğlum bu nedir lan böyle?
Geçti mi videolardan? Bunlar onların heykelleri hala daha duruyor.
Kantalampa Waterfalls. Burayı gezdikten sonra Alas Harum'a gideceğiz. Oh my God. Hello. Aa, yeah. Şöyle bir girişi var.
Gençler bir yerde oturup kahvaltımızı yaparız.
Oğlum mükemmel ya. Çok güzel değil mi?
Şelalenin başına yapmayalım.
Harbi güzel bu arada. Şuraya bakar mısın abi?
Ben bunu giymedim. Havlu aldık mı?
Şelalede falan. Abi gezmek bana aşırı keyif veriyor ya. En son Balıkesir'de neydi lan oranın ismi? Şahindere Kanyonu vardı. Altınoluk'ta. Balıkesir Altınoluk muydu? Öyle bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi en son oraya gittiğim orada bir güzel yüzmüştüm buz gibi suyun içinde. Eğer burada yüzülecek yer varsa şelalede burada da yüzebilirim belki. Belki de yüzmem, bilmiyorum artık. Şelaleye karşı oturup şunları yiyeceksin. Ondan sonra bir sigara patlatacaksın. Ah mis. Keyif mod Jüpiter. Hem ücretsiz hem güzel. Bedava.
Oğlum bu şelale niye bunlar aşağıda ya?
Su daha çok yüksekten dökülsün diye.
Hello, hello, how are you? Thank you, thank you.
Merhaba, merhaba kardeşlerim.
Terima kasih. Sama-sama.
Endonezya.
Aha, ticket varmış arkadaşlar.
Hiç de vermem.
Yok ya, ücretsiz bence. Değil mi?
Ticket counter yazıyor.
Bence ücretsiz. Bir. Ticket.
Hello.
How much? Oh.
Why?
Kaç?
25.
But my friend, he is local people. This is free.
He say
Here free.
Not free?
free.
Pahalı ya.
Gelin abi şurada.
50 TL. Oğlum 50 TL.
Giriş 50 TL'ymiş arkadaşlar.
Böyle giriş mi olur lan? 50 TL'ye giriş mi olur?
Giriyor muyuz?
Ben bedava sandım.
Girmiyor muyuz?
Kandırıldık. Ketenpere'ye geldik. Böyle şey mi var am?
Gideceğim, ben gideceğim yani.
Olmaz, ben girmek istiyorum aga, 50 TL nedir ya? Niye 50 TL yani? Çok saçma ya.
Hayır, bir de işin şey tarafı, buradan bir de yokuş çıkacağız yani. Ben burada efor harcayacağım.
Abi saçmalık ya.
Yorulacağım. Bak arkamdaki kadın geberiyor.
Ben oturacağım şurada bir yerde. Abi motorlar çalıştırdık, gidiyoruz. İçeriye girmek 25.000 rupi. 25.000 rupi de 50 TL yapıyor. Aslında çok para değil düşünürsek ama yani ben bu parayı vermek istemiyorum kardeşim. Param yok benim yani. Düşük bütçeyle gezen bir insanım. Ben bu parayı buraya vermek istemiyorum. Hem ayrıca doğal şelaleye parayla girmek nedir? Yani Türkiye'de bile şelalelere para vermiyoruz ki Bali'de gelip şelaleye para vereyim. Saçmalık. Saçmalığın daniskası anasını satayım. Alas Harum'a gidiyoruz. Hadi let's go.
Gelenler.
Alas Harum'a geldik agalar. Lanet olsun. İçeride şurada bir kedi var. Kedinin bokundan kahve yapıyorlarmış.
Burada da çılgın bir gezgin kardeşimiz burada.
Kardeşim. Merhaba merhaba abi kardeşim.
O bizi hiç çekmedi ama biz onu çekelim. Biz her zaman gezginlere destek oluruz.
<laughs> Eyvallah.
Gezginler bir yere geldikten sonra orası burası oynamaya başlar. Ama umarım senin de oran buran oynamaya başlamaz kardeşim.
<laughs> Ben öyle bir insan değilim. Ben öyle
Şu anda bizi izleyen iyi olan benim eski arkadaşlarım şu an YouTuber olmuş. Kendini bir yerlere getirdiğini sanıp da adamlığını ve insanlığını kaybetmiş olan arkadaşlarıma gelsin.
Abi. Amin.
Sen de kaybetme kardeşim.
Ben adamım abi. Biz kaybetmeyiz.
Takip edin kardeşimi.
Biz adamlığımızı kaybetmeyiz kardeşim. İçimiz dışımız bir bizim. Gireceğiz. 50 rupi kişi başı. Yani 100 TL. Böyle güzel bir girişi var. Rezervasyon yapabiliyorsunuz önceden bu arada. İçeriye hiçbir türlü yiyecek, içecek sokamazsınız. Onlar kendileri satıyorlar. Ücretsiz olarak da birkaç içecek veriyorlarmış. O kedi bokundan yapılan kahveyi de ücretsiz bir şekilde denetiyorlar dedi Deha abi, bilmiyorum. Belki denerim, belki denemem, bilmiyorum yani. Emin değilim. İlk önce bir onlar denesin, onlar denedikten sonra ben deneyebilirim. O luwak kedisinin boku.
Yeah, not right. Always stay.
Bundan kahveleri arındırıp kaynatıyorlar, ısıtıyorlar, pişiriyorlar. Sonra onu içiyorlar. Bundan. Kedinin dışkısı. Kedi de şurada bu arada, gerçek kedi.
Ali de almak çalışıyorum.
Tehlikeli ve agresif bir kediymiş. Çok yaklaşma istersen. Orada yazıyor don't touch aggressive animal. Bu da aşaması mı? Ne bu kardeşim? Böyle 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 böyle. Tamam hadi gidelim ya. Çok şey yaptık. Oğlum ne otantik bir yer, ne güzel bir yer. Hello.
Hello, good afternoon. Welcome to Alas Harum Bali.
Yeah, good afternoon. Thank you.
You want to try coffee or you want to go walk around?
I want to try. Yeah.
For the drink, yes, please, you can order over there.
Okay. I wait my friends.
Okay.
Çok uzun kalıyor Deha abi ya. Hadi be Deha abicim, hadi gel. Aman aman aman, nerelere geldik lan?
Lanet olsun adamım, lanet olsun dostum. Şu salıncak 550 TL'ymiş. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Etrafımızda böyle şeyler var kankalar. Baya güzeller. <clears throat> Güzel yani ya. Bak bu arada bisikletli zeplin var şurada. Bisikletli zeplin. Ondan sonra normal olarak zeplin var. Şurada bir şey var. Şuraya baksana, muhteşem. Oğlum o el hareketi mi çekiyor? Ne yapıyor lan? Nasıl bir şey? Mağara güzel. Deha abiler burada <laughs> fotoğraf çektiriyor. Abi bir fotoğraf çekilmelik bir ortam var. Şuraya bakar mısın ya? <laughs> Abi çok güzel lan burası. Harbi çok güzel. Muhteşem ya. Oha kocaman bir heykel. Şuna bak. Mükemmel. Ne?
Bizi buradan da bir çeker misin?
Çekerim.
Come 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 come.
Fotoğraf manyağı olduk iyice.
Bak bu kamera şu an çok güzel alıyor ışığı şu an burada. Kuzum. Tam şu manzarayı ve şu kuşları istiyorum. Biz şuraya gideceğiz.
Nereye bakayım?
Şuraya gideceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Okey. Abi sonunda havuza girdik ya. Cidden. Sonunda. <laughs> Suyun değişik bir tadı var. İlaçlamışlar. Klor. Çok klorlu. Baya çok klor var. Su altı çekim yapayım bakayım nasıl olacak. Buraya kesinlikle gelmelisiniz aga. Kesinlikle. Yani Bali'ye geldiğinizde Alas Harum'a gelmezseniz vay halinize. Vay halinize. Şuraya bakar mısın be? Şuraya bak. Aman tanrım, lanet olsun. Mükemmel ötesi bir havuz. Oh, iyi ki gelmişim ya. İyi ki gelmişim. Oyna oyna.
Ali. Ali neredesin?
Bu jacuzzi mi? Yok. <laughs> Sıcak havuzdayız.
Ali takılıyor yani. Konuş.
Ne konuşacağım?
Ne? Oğlum millet bana bak.
Konuşacak bir şey yok. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Konuşacak bir şey yok.
Nasıl? Sevdin mi buraları?
Mükemmel. Bu adam bebek gibi ya. Kankalar az önce motoru teslim ettim. Ubud merkezde yeni bir hostel kiraladım 2 günlük. Orada kalmaya gidiyorum. Orayı günlük 50.000 rupiye kiraladım. Yani 100 TL'ye, günlük 100 TL. Önceden de burada kalıyordum, şurada.
Burası da günlük vergilerle birlikte 157 TL. Ekstra kahvaltı vardı fiyatın içine dahil. Yeni kalacağım hostelde kahvaltı yok. Ama bir tık daha ucuz hem merkezde. Burası da güzel, oldukça güzel. Mesela bakın sessiz, sakin, insan pek fazla ses yok. Rahat bir yer. Ama bugün tekrardan motor kiralamayacağım için merkeze gidip gelmek sadece buradan 30 dakika sürüyor. Uzun. Motor kiralamayacağım. Merkezde de işlerim oluyor. Merkeze gidemiyorum. Yarım saatte yürümek istemiyorum. Onun için direkt merkezde kiraladım. Baba keyif. Sırf keyif anasını satayım. Şuradaki ortama bakar mısın? Şuraya bak. Şuraya bak. Burada motor sürmek ayrı bir seviye ya. Cidden mutluluk seviyesi Jüpiter yani. Şu ana kadar 3 tane ülke gezdim. Tayland, Laos, Malezya. Hiçbirisinde burada yaşadığım, aldığım zevki hiçbirisinde almadım abi. Yani buradaki Bali'deki gezi zevki apayrı bir şey. Burası Ubud merkez. Şurada Ubud Palace var. Benim hostelim şu tarafta. Orası umarım kalabalık değildir. Türkiye turundayken bronzlaşmıştım. Sonra tur bitti. Eve geri döndüm. Açıldım biraz. Şimdi tekrardan geri bronzlaşıyorum. Güneş her türlü beni karartıyor ya. Her türlü beni karartıyor. Zaten hafif böyle esmerim. Bir de güneş vuruyor anasını satayım. Çikolataya döndürüyor beni. <laughs> Kankalar, kaldığım otelden ayrıldım. DH Abigül'ün oteline geldim. Ayrıyetten kendime bir tane motor kiraladım. Şu günlük 145 TL. 2 günlük kiraladım. Ayın 20'sine kadar. Şimdi burada Batur diye bir dağ var. Yaklaşık 30-35 kilometre ileride. O dağa gideceğim. 2 gün boyunca o dağın çevresinde yürüyüş falan yapacağım. Orada kendime ayrıyetten bir tane hostelde tuttum 2 günlük. Otelime geldim, kendime bir tane yemek söyledim. Tavuklu sebzeli bir yemek. Ve burada bir kedi. Kardeşim kedi sevmiyorum. Gider misin şuradan? Teşekkürler. Kedi sevmiyorum.
You don't touch the cat, yeah?
Yeah.
Because it's dangerous cat.
Oh. Normalde bu tarz pilavları sevmem. Ben normalde pilav sevmem zaten de. Asya'da mecbur pilav yiyorsun. Çünkü yiyecek başka alternatifin yok. Çok az. Ama güzel, beğendim yani. Hoş. Kankalar, bu yemeği yedikten sonra bilgisayar başına geçip plan yapacağım. Yarın Batur Dağı için. Ondan sonra editleyeceğim videolar var. Yaklaşık motorla 40 kilometre yol yaptım. 1,5 saatte. Ubud'dan buraya kadar. Kintamani buranın ismi. Uyandım, dişlerimi fırçaladım falan filan derken şimdi yola çıkacağım agalar. Kaldığım hostel burası. Günlük 205 TL. Benim yatak burası. Güzel bir sineklik var böyle. Kaç kişilik burası? 3, 6, 6 kişilik.
Dışarı çıkalım. Motora benzin koyacağım. Yaklaşık burada 30 rupiye motoru fullleyebiliyorsunuz. 30 rupiye de yaklaşık 60 TL falan yapıyor. Yani 60 TL'ye motoru fullleyebiliyorsunuz. Benim motor zaten 130 cc mi ne bilmiyorum. CC'sini bilmiyorum. Kaldığım yer burası. Volcano Living Guest House Villa. Bu arada buranın şeyi de var. Havuzu da var. Şu tarafta. Şu tarafta havuz da var. Bali'ye geldiğim günden beri gittiğim hiçbir hostelin interneti leş leş hiç güzel değildi. Buranın interneti güzel. Havuzu var. Kendi restorantı var. Kendi restorantı ucuz. Mükemmel bir yer. Kaldığınız ortama bak. Burası otopark. Benim motor da orada. Şimdi gidip bakalım havuz nasıl. Oğlum bayağı güzel. Çok iyi. Yani. Çok iyi. Güzel bir oturma yeri. Artı havuz. Manzaraya karşı dağ. Evet, motorumu çalıştırayım. Videoyu da burada kapatıyorum. Dağ yürüyüşünü izlemek için ve Kintamani vlogunu görmek için diğer videoya gelmeyi unutmayın. Ayrıyeten kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoya kadar görüşürüz. Kendinize sağlıcakla kalın. Kimseye karışmayın. Bay bay.
Uyarı: Videonun devamında ölü insan bedenleri gösterilmektedir. Korkutucu olabilir. Psikolojinizin etkileneceğini düşünüyorsanız izlemeyiniz.
Buranın halkı da demiş ki biz buraya önce birkaç tane cenaze getirelim. Sonrasında bir koyuyorlar, iki koyuyorlar, beş koyuyorlar, 10 koyuyorlar. 11. de bir de şunu da belirtmek isterim. İnançlarına göre alıp ormanın derinliklerine götürüyorlar bütün kemikleriyle birlikte. Birkaç tanesini buraya koymuşlar ama